Hep
Biraz babam izin vermiyorken biraz bir
biraz şu babama bak. Ay, biraz şu oğluma bakayım yana.
babam izin vermiyorken biraz bilgisayar oynayayım ya babam gelmeden.
Oğlum, ne yapıyorsun?
Aa, babam geldi. Hayır. Olamaz. Neyse ben
Oğlum. Aa, oğlum.
çaldım baba. Bay bay. Ben kaçıyorum.
Oğlum, her yeri yaktın. Para bende de var.
Bay bay baba.
Oğlum tamam hadi gel. Aa!
İşte babanın plan. İşte sana plan kurdum baba. Şimdi kaçacağım. Ha ha ha.
Kaçamazsın.
Bu babamdan bıktım zaten.
Benden kaçış bile.
Bu babamdan bıktım zaten. Hep bana, hep benim oyun oynuyor.
Hayır. Oğlum gel.
Yahu biraz burada, biraz burada parti yapalım. Hamburger. O severim.
Oğlum hadi gel şey yaparız. Seninle oyun oynayalım, sana oyuncak alırım.
Gelmeyeceğim. Ben buradayım.
Oğlum neredesin? Tamam oğlum.
Ben biraz parti yapacağım.
Her şey senin isterim. Durdurayım.
Baba neredesin? Seni çok özledim.
Hı.
Baba, hayır ya.
Oğlum.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Baba, of ya. Baba ben de... Neyse babam yokken biraz havuza gireyim. Hayır ya, hiç istemiyorum. Babam yok. Of ya. Baba neredesin?
Birazdan ben de alayım.
Neyse ben de anaokuluna gideyim. Belki orada öğretmenim bana yardım eder. Baba o sen misin? Babamı gördüm baba.
O ses kimin? Ses kimin?
Baba. Seni çok özledim. Gel bir tane seni patlatayım.
Neredesin oğlum?
Seni çok özledim ama seni bir tane patlatmak istiyorum.
Ya oğlum. Oğlum bak sana paralarını geri getirdim.
Benim param var ki.
Benim de var.
Woohoo. Para atıyoruz para.
Oğlum gel seni süpüreceğim.
Baba ben biraz okula gitmek istiyorum. Bütün arkadaşlarım okula gidiyor.
Tamam oğlum gel. Oğlum anaokulu bak.
Ama ben gitmiyorum ya.
Oğlum burada ama.
Baba, öğretmenim ben okula gelmek istiyorum.
Oh, hoş geldin.
Ya şu para yeter mi?
Yeter o.
Bir bakar mısınız?
Yeter.
Size atıyorum.
Yeter. Bak bende de var zaten.
Verdim size.
Aldım.
Tamam. O zaman ben gidiyorum. Nereye gideceğim öğretmenim?
Oğlum sana bir tane
Burada oynayabilir miyim?
çocuğum sana bir tane top vereyim ilk önce.
Burada oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Sen telefon da vereyim ilk ister. Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bugün sizlerle birlikte bebek bakımızı oynuyoruz.
Oynuyorum. Biraz yemek yiyeyim.
Oğlum sana top veriyorum.
Aa,
Bak burada.
aa top oynayacağım.
Bak daha çok vereyim mi?
Aho.
Daha çok verilmiyor.
Teşekkür ederim öğretmenim. Ama ben babamı kaybettim.
Oğlum ben seni aslında şey yaptım.
Dur dur.
Ee, beni de arkadaş. Başlattım.
Öğretmenim benim öğretmenim nerede? Sen buranın çalışanısın değil mi? Ama öğretmenimi ben göremedim.
Hayır ben seni aslında şakaladım. Ben senin babandım.
Aa baba sen misin? Ben de seni arıyordum. Tamam arkadaşlar, bu video burada son. Arkadaşlar eğer Aras, Aras'ın kanalını yeni açtık daha ikinci yeni ikinci videosunu çekiyor.
Arkadaşlar.
Yüzünü göster söyle.
Arkadaşlar sizlerden siz like atarsanız elli bin like istiyoruz.
Evet arkadaşlar, eğer atarsanız bu Aras Bey size yüzünü gösterecek. Arkadaşlar lütfen like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar oradaki buton tuşuna basmayı unutmayın kırmızı.
Evet arkadaşlar, bay bay.